Saygıdeğer izleyicilerimiz, Belçika'da bir son dakika gelişmesi var. 3 telefon markasını kullananların çok dikkatli olması gerektiği ifade edildi. Çünkü Çin menşeili olan bu telefonların ajanlık yapabileceğini, bu telefonları kullananların bilgilerinin Çin'e aktarıldığı yönünde bilgiler var. Açıklamalar, resmi kurumlardan gelen açıklamalar söz konusu. Peki bu telefon markaları hangileri? Hemen buna göz atıyoruz. Haberin detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Belçika'nın istihbarat servisi Çin menşeili ve ülkede popüler 3 akıllı telefon markasının casusluk faaliyetlerine karışma riskinin yüksek olduğunu ifade etti. Belçika medyasında yer alan haberlere göre devlet güvenliği sözcüsü Xiaomi, Oppo ve OnePlus'la ilgili somut bir vaka tespit edilmiş olmasa da potansiyel casusluk tehdidi olabileceğini ifade etti. Tekrar ediyorum bu markaları: Xiaomi, Oppo ve OnePlus. Evet, bu 3 marka telefonlar casusluk yapabilir diyorlar. Bunun üzerinde Belçika istihbaratının çalıştığı ifade ediliyor. Bununla ilgili olarak Devlet Güvenliği Sözcüsü bu 3 markayı tercih eden kullanıcılara temkinli olmaları yönünde uyarılarda bulundu. Söz konusu haberde ayrıca Adalet Bakanı'nın bir milletvekilinin soru önergesine verdiği yanıtta bu şirketler ile Çin devleti arasındaki sistematik ve derin bir etkileşim olduğu açık bir şekilde ortadadır denildi. Evet, Adalet Bakanı bu şirketler yani Xiaomi, Oppo ve OnePlus'la ilgili Çin devleti arasında çok sistematik ve derin etkileşim var diyor. Belçika basını ayrıca daha önce Amerika Birleşik Devletleri ve Hollanda'nın da benzer uyarılarda bu markalarla ilgili bulunduğunu ifade etti. Oppo'nun sözcüsü, Belçika sözcüsü yapmış olduğu açıklamada faaliyet gösterdikleri 40'tan fazla ülkede tüm yerel kanunlar ve düzenlemeler ile uyum içerisinde çalıştıklarını beyan etti. Ancak diğer iki firmadan henüz bir açıklama, yalanlama gelmedi. Evet değerli izleyicilerimiz, aslında olay şu, bakın. Akıllı telefonlar aynı zamanda bizlerin birer muhbiri, ispiyoncusu. Ben sadece bu Oppo, Xiaomi, OnePlus için değil, iPhone için de aynı şeyleri söylüyorum. iPhone kullananlar ya da diğer telefonları kullananlar, bilgileriniz aktarılmıyor mu? Onu da geçtik. Bilgisayarlarımızdaki tüm veriler aktarılmıyor mu? Windows tarafından alınmıyor mu? Microsoft tarafından alınmıyor mu? Hepsi alınıyor. Yani hangi telefonu kullanırsak kullanalım, bilgiler birilerinin eline geçiyor. Şimdi diyoruz ki bu telefonlar bizim muhbirimiz.
Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Lütfen videonun altına yazın. Şimdi fotoğraflar alınıyor mu? Yedekleniyor mu? Yedekleniyor. Yazışmalar yedekleniyor mu? Yedekleniyor. Şu anda istihbarat örgütleri bu telefonlarda kullanmış olduğumuz programlar WhatsApp'tı, işte Facebook'tu, Messenger'dı, Instagram'dı. Bütün hepsi istihbarat örgütlerinin elinde zaten. Bu programları ve telefonları kim yaptıysa onlar bir şekilde bu telefonları ve uygulamaları kullananları alıyorlar, depoluyorlar. Yarın öbürsü gün kendilerine lazım olduğunda ise kullanıyorlar. Bakın bir örnek. Şimdi diyelim ki 2-3 arkadaşız biz burada. Bir şeyden bahsedelim. Diyelim ki mesela cep telefonlarından bahsedelim ya da cep telefonlarını kenara koyalım. Elbiseden bahsedelim, montlardan bahsedelim, ayakkabılardan bahsedelim. Telefonu açıyoruz. Bakın hiçbir arama yapmamışız. Google'dan bununla ilgili bir arama yapmamamıza rağmen bu sesleri kaydediyorlar. Şu anda benim sesim de kaydediliyor, emin olun. Şimdi ben telefonu açtığımda kısa bir süre sonra elbiseden, ayakkabıdan bahsettiğimiz için ayakkabıyla ilgili reklamlar çıkacak. Bu ne demek biliyor musunuz? Dinleniyoruz demek. Bu ne demek biliyor musunuz? Bizi takip ediyorlar demek. Bu kadar basit. Şimdi Belçika istihbaratı uyarmış. Diyor ki Xiaomi, Oppo ve OnePlus. Peki dünyanın en çok kullanılan telefonlarından bir tanesi olan iPhone'la ilgili durum ne? Amerika Birleşik Devletleri iPhone kullananları takip etmiyor mu? Bilgilerini almıyor mu? WhatsApp kullananlar takip edilmiyor mu? Viber kullananlar Almanya tarafından takip edilmiyor mu? Telegram kullananlar Rusya tarafından takip edilmiyor mu? Hangi ülke yaptıysa bu yazılımları aynı şekilde sizin bütün bilgilerinizi, konuşmalarınızı, yazışmalarınızı, fotoğraflarınızı, videolarınızı depoluyor. Şimdi Belçika açıklıyor, evet güzel bir haber ama şu anda teknolojik olarak hangi ülke buna sahipse, bunun içerisindeki programlara sahipse arkadaşlar emin olun ki onlar bizi takip ediyorlar. Ya bu telefonları, bu bilgisayarları kullanmayacağız ya da kullanacağız. İkisi arasında. O nedenle yazışmalar vesaire, yani biz sıradan insanlarız. Bizim hani böyle bir şeyimiz yok. Takip etseler ne olacak? Yazışmaları okusalar ne olacak? Hiçbir anlamı yok yani. Ne olacak yani? Bizde bir şey yok ama insanlar artık teknolojinin takibi altında, insanlar artık teknolojinin esiri olmuş vaziyette. Hepimiz birer köleyiz arkadaşlar. Evet, sen de kölesin, ben de köleyim. Takip ediliyoruz. Evet ediliyoruz. Dinleniyoruz. Evet dinleniyoruz. Dinlenmiyoruz, takip edilmiyoruz falan. Bunlar yok. Şu telefonu aldım mı, sim kartı taktım mı bitti, geçmiş olsun.
Her şey bitiyor. Sim kartı taktın, telefonu çalıştırdın, takiptesin. WhatsApp'ı açtın, yazıştın, okunuyor, görülüyor. Telegram'ı açtın, okunuyor, görülüyor. Viber'ı açtın, okunuyor, görünüyor. Hangi programı kullanırsan kullan, bir yedeği bir yerde arkadaşlar bunların. Facebook'ta, orada, burada, Instagram'da hepsinin bir yedeği var arkadaşlar. Bunu unutmayın. O nedenle Belçika'daki bu olay bize bir kez daha bunları hatırlatma ihtiyacını ortaya çıkardı. Her şey takip altında. Bankalar, onlar, bunlar, her şey takip ediliyor arkadaşlar. Şu var ya, şu akıllı telefonlar bizim en büyük düşmanımız aslında. İspiyoncumuz, muhbirimiz. Bütün bilgileri bunlar aktarıyorlar arkadaşlar. Maalesef durum bu. Değerli izleyicilerimiz, Belçika'da ırkçılık hortlamış vaziyette, aşırı sağcılık aşırı bir derecede artmış vaziyette. Özellikle içinde bulunduğumuz bu koronavirüs döneminde son 1,5 yılda ciddi oranda arttığı kamunun, devletin hazırlamış olduğu raporla ortaya çıktı. Belçika'da aşırı sağcı ideolojinin ve hareketlerinin zemin kazandığı ve giderek alarm verici seviyede ciddi tehdide dönüştüğü belirtildi. Belçika'da tehdit analizi yapan devlet kurumu OCAD'ın raporundaki bilgiler ülkede Flamanca yayın yapan De Morgen gazetesinde yayınlandı. Raporda ülkede aşırı sağ ideolojinin çok ciddi yükselişte olduğu, giderek zemin kazandığı ve özellikle internetin aşırıcı fikirlerin yayılmasında önemli rol oynadığı belirtildi. İnternetin bu tür aşırı sağ ideolojilerin buluşma noktası haline geldiği vurgulanan raporda fanatik ırkçılık ve komplo teorilerinin yayılması için özellikle alaycı şakaları içeren videolar ve resimlerin yaygın kullanıldığına dikkat çekildi. Raporda aşırı sağcıların diğer tehlikeli ağlara göre internette daha görünür olduğu, bunun da gençlerin aşırı sağ propagandaya daha kolay maruz kalmasına yol açtığı vurgulandı. Belçika'daki aşırı sağcı tehdidin Jürgen Conings isimli askerin birliğindeki ağır silahları çalarak ortadan kaybolmasından sonra iyice görünür olduğu kaydedildi. Terör saldırısı düzenleyeceği tehdidiyle ortadan kaybolan aşırı sağcı asker bir ay süren aramaların ardından ölü bulunmuş. Bunun ardından bu askere destek veren sosyal medya paylaşımlarının da artış gösterdiği belirtildi. Terör örgütü DAEŞ'in savunduğu ideolojilerin de Belçika'da hala yer bulduğu, ancak DAEŞ gibi örgütlerin kontrol ettiği terör hücrelerinin ve yabancı terör savaşçılarının artık ana endişe kaynağı olmadığı aktarılan raporda bunun yerine radikalleşen ve yalnız hareket eden kişilerin endişe yarattığı kaydedildi. Evet değerli izleyicilerimiz, Avrupa ülkelerinde maalesef Irkçılık, aşırı sağcılık hortlamış vaziyette. Raporda da ifade edildiği gibi internette maalesef bunlar kümeleniyorlar. Bu bölücü teröristler maalesef gençlerin beyinlerini yıkamaya devam ediyorlar. O nedenle çocukları olanlara buradan tavsiyem şu: aman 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 çocuklarınıza dikkat edin. Bu ırkçılardan, bu aşırıcılardan çocuklarınızı mümkün olduğu kadar uzak tutun. Özellikle cep telefonlarını eğer mümkünse değerli izleyicilerim ara ara kontrol edin. Gençler arasında, çocuklar arasında onlara oyunlarla, bazı programlarla bu eşkıyalar, teröristler ulaşabiliyor. Aman aman dikkat edin. Belçika'daki bu olay Avrupa'nın tamamı için geçerli. Özellikle Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Çocuklara özellikle dikkat edelim derim. Görüyorsunuz devlet açık olarak anlatıyor. Bu aşırı sağcıların, teröristlerin yükselişe geçtiğini ifade ediyor. Bu da bize gösteriyor ki önümüzdeki yıllarda, aylarda belki de daha da artış olacak. Aman aman internete dikkat diyoruz.